Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle solo topta sett oynuyoruz. Arkeo çekmek bizim için bir sanat. Ve karşımızda Darius var. Darius'a karşı sett oynamak da ayrı bir şey. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor ha? Seni sinsi araba. Ah, işte bu acıdı. Evet, PBY ekibiyle beraber TR esnek girdik efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra. Videoda hoşunuza giderse videoyu bir beğenmeyi unutmayalım efendim. Teşekkür ediyorum. Çok berhudar olacağım falan filan. Şimdi bu adam Q çevirdiği gibi böyle çekersem güzel.
Evet.
Adam 2 oldu, umursamadı. Ben de 2 oldum şimdi.
Kaptan.
Bir şey diyeceğim. Efendim canım.
Sen Randy Orton'cu mıydın? John Cena'cı mı?
Undertaker'cı.
Mezarcı kap.
Ölürsem var ya gerçekten gerçekten bir tık sinirlenebilirdim. Ben acilinden yardım lazım. Acilinden satılık lane.
Bak lane'i de ittirmişiz. Bir base. Bak lane'i ittireceksiniz ki base'e gideceksiniz arkadaşlar.
Vallahi ben bu infoyu bilmiyorum.
Bravo.
Helal olsun Osman.
Gerçekten. Ama benim para yetmiyor hiçbir şeye.
Gerçekten bu adam bu sporu gerçekten yapıyor arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın ama bu adam gerçekten başarmış bu sporu. Var mı biraz alalım.
Buz ateşi de güzel kostümmüş ha.
Evet. <laughs> Bu da önemli bir info.
Abi. Eğer varsa oynayın arkadaşlar.
Şimdi buz ateşi derken buz mu atıyor, ateş mi atıyor?
Evet.
Ya gene kanamalar tepemize çıktı.
Cevap veremedim ya.
<laughs> Baga soktu değil mi? <laughs> Soru.
Güzel. Güzel bir gank.
Aynen.
I like it.
Pushlayayım ben burayı ama teleportu var.
Bir şey diyeceğim. Hayır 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 hayır. Ben ne diyeceğim biliyor musun? Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ben ne fullleyeceğim ya? <laughs> Q fulllerim herhalde. Sonuçta yumruk atacağız. O TP atacak ya. Atmayacak mı? Ben bir pot daha basayım da. Bu 5 kanama olayı yoruyor ya. Ama biraz daha
Ali.
late'e doğru biraz daha toparlayabiliriz burayı.
Ay.
Vallahi TP atmadı ya. Ben bir TP beklerdim o çocuktan.
Ya oğlum kesemezsiniz, gidin ya.
Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da al.
Ali sana güveniyorlar ha.
Bunu da al. Gel buraya gel.
Dalaklarını çıkarın.
Oğlum buraya geliyorlar la.
Çıkın çıkın, Akali de geliyor.
Tamam.
Abi ben buraya 75 gold harcadım şu şeye ya.
Allah. Minyon çok güzel dövdü ya.
Ya bu ne olacak şimdi? Bunun parasını kim verecek?
Adamlar 10 senedir.
Bu ne diyor ya? Kim ağlıyor öyle? Bot lane'den bir ses geliyor.
Abi görüş totemi aldım 75 golda.
Kaptan.
Onu kestiler.
Evet. Tamam.
Kaptan.
Garantisi var mıydı? Efendim canım.
Özür dilerim.
Ne oldu?
Adamlar 11 sezon önceden planlıyorlar, tamam mı?
Hı.
Şu haritayı böyle görmeleri için bir şey yapıyorlar. Totem yapıyorlar.
Hı hı.
Düşünüyorlar. Ama bir tane Muğlalı aşçı.
Hey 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 hey, Muğlalılara laf ettin, naneyi yedin.
Sen ne dedin?
Muğlalı aşçı şey diyor. 75 liralık şu item.
<laughs> Çok doğru, çok doğru abi.
Ya koyar ya insana. Üzülür üzülür.
Kardeşim o zaman ot koymasınlar buraya. Burada otun ne işi var?
Haklı.
Somehow get out of the steel cage. Randy Orton!
RKO!
Wow! Randy Orton with an RKO out of nowhere!
Sen!
He said he
Evet, yine set sporunu yapıyor. Her zamanki gibi.
RKO'yu çektim bir anda, kandırdım.
Beğendim.
Watch out, watch out!
Buz ateşi en güzel.
Ulan var ya, edit yapsam buraya bir RKO ses efekti iyi giderdi ha.
Aha yapmayacağız.
Aa, yapabilirim lan bu arada, niye yapmayayım?
Tamam yapayım.
Allah Allah. Aslında güzel olabilir. Yapmış da olabilirim şu an. Bilemezsin sakat. Videoyu izlemeden bilemezsin kardeş.
Sakat al şunu.
Akali geliyor kanka, zorlamasak.
Özel hareket Darius geliyor. Ben gidiyorum.
Çok geç kaldı. Şuradan atlayacaktın, yakalayacaktın.
Umarım Q fulleniyordur bunda ya. Şu an ben bunu düşünüyorum. Bir şey değil mi? İlk item mahvolmuş çıkan da çok var aslında. Sert bir şekilde bunu mu çıksak ya?
Al al. Mahvolmuş al.
Alayım mı? Alıyorum lan.
Aa.
Şimdi fidlersem Ali'ye suç atarım, oley.
Dinle beni.
Tamam.
Dinle beni. Dinle.
Tamam alıyorum zaten bak.
Dinle diyorum.
Lan aldım aldım. <laughs> Aa, salak.
<laughs> Dur. Yok öyle değil.
<laughs> Sen kaç yıldır koa hastasısın Ali?
<laughs> Boş zamanlarımda bir doz koa alıyorum. Akali yok arkadaşlar.
Escobar kaç.
Benim adım da Mokali Mokali.
Escobar.
Beğendim bu arada. Güzelmiş. Sıçrası bir de ultisi yok.
Çok çok minyon var, lanet olsun.
Zakali'nin.
Ciddi misin?
Onu sıkıştırırsanız alırız buradan.
Evet.
Bir Samira falan yok.
Akali'nin hiçbir şey yok.
Tak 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 tak.
Aliş.
Fiddle topta PBY.
Defolun. Naletler. Tak tak.
Oğlum bu adam nerede lan?
Tak tak. Tak tak tak. Tak. Çıkardım silahı. Tak buna vuruyorum. Tak şunu. Ulan hiçbirini kaçırmadım yalnız ha. Bu da başarılı bir operasyon.
Ya gene flash attı.
Güzel.
Fiddle geldi bir de üstüne. Oy küstüm lan. Öldüm ama.
W yok mu?
Bir şey değil mi? Kesmem bence çok worth'tü orayı ya. Ben bir şey anlatayım mı?
Bayağı böyle abi. Şimdi ejdere gireceğim ben.
Çok worth ha.
Güzel.
Virtus World denilecek düzeydeydi.
Bu arada harbiden yani yapabileceğimin max seviyesi oydu. İyi çıkardık orada. Ya şimdi ilk Q fullüyoruz. Zaten Q'nun damage'i çok iyi oluyor. AD kastığımız için full. İkinci de E de fulllenebilir gibi geldi bana da. Çünkü hem cooldown'unu hem hasarını arttırıyordu ama tabii ki W'nun shield'ı falan daha OP duruyor. Onun ultisi yok bu arada. Bu Darius'un flash'ını aldık. O kill'i Darius'a mı kaldı? Güzel. Para verecek. Gel buraya gel.
Osman abi dönüşü gördün mü?
Şunu da bir vurayım sana gider ayak.
Gördüm gördüm.
Ya sakat
Ha.
Evet.
salıver la şunları. Ya sal diyor sana ya.
Çekirgeyi salıver sakat.
Bu çocuk niye küfür etti şimdi?
Kim yetti?
Kim etti ya?
Kim etti?
Aa, ama
Ama şimdi.
Tövbe, tövbe de lan tövbe de.
gerçekten çok ayıp.
Olsun. Cımıcık olsun.
Ordu.
Escobar ne diyor ya? Bir öğrenmiş cımıcık Osman, başka da bir şey dediği yok. Okuma yazma biliyor musun?
Hayır. O yüzden PBI'm ya.
Cımı cımı.
Dur bakayım. Ben biraz kahve içeyim ya.
Afiyet olsun.
Şey bot. Fiddle bot. Rahat oynuyor.
Hadi abi. Hadi koçum hadi. Öyle Darius'u ilk kan falan almaya çalışmakla olmaz bu işler.
Abi sana geliyor hak.
Eh, ne geliyor lan?
RKO'yu çekildi gene. Şey ya aslında var ya tam oraya, tam şurada çalıda pusuyorum ya. Böyle Randy Orton'u koyacaksın. Watch up, watch up, watch up. RKO.
Ama koymayacağız.
Onu unut artık.
Ulan senin inadına koyacağım herhalde ya bu gidiş. Yalnız kulenin canını alıyor lan. Abo.
Akal yok.
Fark ettim, ondan dalmadım. Yoksa dalacaktım.
Tak tak.
Beğendim bu arada.
Hayır, Akali yok deyince girmedim.
Sağ sol.
Yoksa flashlayacaktım.
Oğlum. Nece bir kule yıkmaktır lan. Canını aldım kulenin. Tak tak.
Oğlum bunlar ne yaptılar lan bana?
Aga ne oluyor aga?
Aga beni mahvettiler aga.
Şu farmları alayım da. Hadi görüşürüz. Hacı Memiş ben gider. Sen buralarda kal emi. Yalnız ultim yok ama ignite'ım var.
Nasıl bir kapışma lan o?
Sakat ne yapıyor?
Kanka sen rahat ol.
Sen rahat ol ya. Ay! Satış Q'su muydu o? Yo.
Sakat ölseydim var ya kanka, videodan sonra selam söyleyecektim sana.
Benden selam söyleyin.
Abi önce şunu alsak iyi olur.
Biliyordum öyle yapacaktım da işte.
Evet arkadaşlar şöyle bir takımımıza göz atalım. Escobar feedliyor.
At.
Çok şaşırdım. Nasıl olur? Ali Ikıbır.
Karşı Darius çok şey ama Samira güzel feedlenmiş. Beğendim.
Ama bir ayıma bakar kaptan.
Sana da biraz challenge olsun ya.
Ya o çocuk erken tepki verirse senin burst hasarını engeller ama. O yüzden bana ihtiyacın var Ali.
Ayımı engellemiyordu galiba W'su.
Ayı engellemez de senin tek hasarın ayı değil ki.
Tamam da o standa ben direkt yapıştırırım yani.
Doğru.
Tek yer. İnanıyorum.
Göreceğiz Ali. Ama gerçi buraya ben bir an şey düşündüm ya, Challenger Elo.
Öyle değil mi zaten?
<laughs>
<laughs>
Ali kendini Challenger olarak görüyor musun?
Yok abi ya.
Yedim geldim.
Vallahi yedim geldim.
Bir şey diyeceğim Darius, biraz açılır mısın? Bir tadına bakacağım. Mahvolmuşum bitti de. Bakalım bir ne işe yarıyormuş bu item. Bak sinirlenmeyeyim. Sana dedim ki buraya yaklaş. Ulan daha da kaçtı herif.
2v1 oynuyorum ben burada.
Tarın Demir.
Bu yok.
Bota geliyorlar.
Abi Fiddle topside'da haberin olsun.
Bana mı geliyor?
Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Ey ey ey.
Gergin.
Bu nasıl bir tehdit ya?
Bunu da ben kırayım değil mi?
Osman Bey sakin olun ya.
Ya abi. Bir zahmet. Daha oraya hiç totem atmadım. Öyle bir supportum.
Osman Bey biraz sakin olursak lütfen.
Peki.
Ben bu çocuğu kesip kule barikatını almak istiyorum ama çok zor bir meslek.
O zaman diyorsun ki yani abi sakat yetiş bir dive. Demiyormuş arkadaş.
Gerek yokmuş sana.
Sert oynuyor. Çabuk sök burayı, 10 saniyemiz var. Sett çabuk sök. Çabuk. Tak.
Lan ben geldim, ben geldim. Alo.
Well played. Beğendim ya, ben beğendim bu seti, niye bu kadar övdüklerini anladım şu an ya. Surat dağıtan. Ne oluyor orada?
Nice.
Ne oluyor? Takım çok gergin.
O ulti attırmadık ya.
Abi support gezince böyle oluyor ya.
Takım çok gergin. Sen gezen tavuk yumurtası olduğunu söyleniyor.
Altın yumurtlayan tavuğum ben.
Ha.
Oo.
Nereden yumurtluyorsun diye sormayalım.
Yok, ağzımdan.
Alırız aslında ya.
Yo gireceğim gireceğim.
<laughs> Tükürüyor. Tüh, tüh. Al bunu hadi ya. Şimdi sen bana bu itemi bana veriyor musun? Bırakıyor musun?
Sen bana ne yap biliyor musun?
Ver hadi. Arkeo isteyen var mı? <laughs> Çok komikti bu arada. Gülsenize lan.
Aha ha ha.
<coughs>
<laughs>
Enişten ben güldüm bu arada.
Sen güldün mü?
Evet. Oradan bir enişten esprisi geldi.
Aha.
Onu duyan var mı?
Selamun aleyküm Ali.
Ve aleyküm selam.
Ne oluyor lan bu çocuk?
Abisi var.
Ya onun abisini yerler ha.
Benim de abim var lan.
Ben bunu dövüp geldim ya yukarıda zaten.
Uh-oh. Baiting. Evet. Güzel baitingmiş. Güle güle kullanın arkadaşlar.
Şey diyeceğim de ben de varım yani burada.
Hayırlara vesile olsun diyor Osman Bey.
Bu da benim ablam. <laughs>
<laughs> Ablan kurban olsun sana.
Ablacığım.
Ne yapıyor Escobar bu?
Ben de anlamıyorum kanka.
Seda bacım.
Maymunluk yapıyor da.
Arkadaşlar siz çok gerginsiniz. Bu adamlar FF atmasın bakın. Gerilmeyin bu kadar. Bak bak bak. Bu ne yapıyor? Niye kestiniz lan? Ben boşuna mı yürüdüm lan buraya? Şimdi ben bu kulenin ağzına sıçmaz mı?
Dur kaptan, beraber alalım kule parasını.
Ben gidiyorum.
Akali geliyor abi. Oraya.
Gelse ya bu ya.
Gelsin.
Sevda yükleyip gelenler.
Cımıcık Ali oralarda.
Yumruklar.
Yumruklar konuşacak o zaman Ali. Aha. Gel. Gel bak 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 nasıl canını alıyorum bak. Ya nereye ya? Aa, ulti atmayacaktım ama çok çekti canım şimdi ya. Tam arkeologtu biliyor musun? Osman git şurada Akali var. Git onu bul hadi. Geleceğim ben.
Geleceğim ben. Aa burada.
Aa buradaymış. Flash attı.
Ah!
Ne yapıyor?
Abi abi abi.
Şey. Sen bizden izin aldın mı lan?
Abi abi.
Aha. Lan.
Abinin
Ya bitkinliği var bunun ya.
Ya bu çocuk. Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Bunun bitkinliği var ya.
Tamam. Sen benim.
Oğlum adam uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor.
Ya.
Yakalayamadım.
Ya o.
Bir de bir şey diyeceğim. Kili çaldı.
Kilidi de çaldı değil mi? <laughs>
Ha bir de.
Atla. Gel buraya. Kilimi de almayın da o kadar da değil.
Ne yapıyorsunuz la çocuğa?
Oğlum çok sert vuruyorum ya. Adeta bir yumruk makinesi. Tam bir Randy Orton'um şu an. Kafamda kel olsa var ya.
İyi çaldım bu arada, ben beğendim.
Dayı.
Kafam kel mi lan benim acaba? Nereme eğri ki? Demiş o da. Ne? <laughs>
Ha? Korkuluk var lan burada.
Deveye sormuşlar.
Ben niye <laughs> kendi kendime de gülüyorum?
Kendi kendine fıkra anlatıp kendi kendine gülüyor ya. <laughs>
Bu adam delirmiş. <laughs>
Deveye sormuşlar. Niye boynun eğri? Ne demiş kaptan?
O da demiş ki sana ne?
sana ne demiş?
O da demiş ki başka yerlerin de yeri.
Aa, ama Osman Bey.
Olsun. Ya
Kulaklarından falan bahsediyor. Yani niye yanlış anladınız?
devenin kulağı yok falan demiş.
<laughs>
<laughs> Boş.
Ben oradaki deveyim.
<laughs>
Kaç senelik hayvan gelsin bir daha İzmirli. R'leri söyleyemeyen.
Çomar. Yakaladık mı lan bunu?
Yakaladık abi.
Lan adamın ümüğünü sıkarlar la burada.
O Akali ne abi?
Geliyorum geliyorum, arkaya çekeceğim. Sakat geldim.
Watch up, watch up! RKO! Oğlum çok keyifli RKO çekmesi ya.
Bu ne yapıyor ya?
Yemin ediyorum. Onu.
Kaptan! Abi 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 abi!
Ulan bırakacaksınız lan çomarı.
Arada çaldım.
Sen de buraya gel lan. Oğlum bir şey diyeceğim. Senin biz kill çal diye mi
Ya ama
Elektrik
geldik biz buraya?
Evet.
vurdu.
Hayır bir şey diyeceğim.
Ya Ali buraya gelsene bir.
Adama elektrik çarptı.
Ha? Ağzına sıçtı.
Sal beni.
lan al lan bunu.
Sal beni, ben gideyim.
Onu da atamadı. Onu da kaçırdı. <laughs>
Kutup ayı mı?
Adam abi abi dedi, yalvardı, 3'te 3 attı. Ben böyle bir şey anlamadım ya.
Ben böyle bir şey anlamadım ne oluyor.
O
Escobar bot lane'de farm var, hadi git. Biz üçümüz oynarız, hadi git.
Tamam.
Hadi arkadaşlar biz üç kişi savaşa gidiyoruz.
Abi gel gel bak.
La yakalar.
ve o nasıl bir flash o?
Penta atacağım. Devam et, devam et sakat çocuk. Görünmez oldu. Lanet olsun. Oyunumuz... Ay, stunla. Ya çaldı, gene çaldı.
No. Abi E gitti, E gitti.
Ey!
Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç ölmemiştim. Beni niye öldürdün?
Kardeşim ölmek bazen önemli bir spordur.
Şu an senin olduğun gibi mi abi?
Sana kim dedi benim öleceğimi peki?
Duydum abi öyle söyle ama.
Bir şey diyeceğim. Sana kim dedi onu dedim sana sakat.
O ne birader ya?
Ha?
Bir şey diyeceğim.
Gel gel devam et, devam et. Bunu da kestik, bunu da kestik.
Devam etme.
Defol lan.
Kaptan kanamayı öldüm kaptan.
Niye quadra saymadı peki? Ben chat'i okudum da bir an. Buyur kardeşim.
Salsana bir şunu ya.
Evet ben de okudum da. <laughs>
Lan ben niye şeye bastım? Ölürsem var ya.
Hayır hayır.
Tamam ben karşılayayım.
Kurtarıcın geldi. Sen rahat kal.
Ya çok bayağı bir şey yaptın ha, eyvallah.
Bir daha seni kurtarırım. <laughs> Bu arada.
Ne yaptın kurtaracak peki, bana bir onu anlat.
Yok yok. Bir daha kurtarmayacağım bu arada.
Bu arada çocuk Zhonya basmasa beni kesebilirdi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok keyifli oynaması ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir daha kurtarmayacağım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Hiç umurumda bile değil.
Tamam.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Sen söyleme. <laughs>
Bu by the way de bu arada.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Benim de zerre hiç umurumda değil.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir susun artık.
Bu arada bir şey diyeceğim de bu seni hiç alakadar etmez. <laughs>
Pardon Serhat Bey.
Bu arada herhalde yarına kadar devam edecek.
By the way de bu arada.
Bir şey söyleyemediniz de böyle derseniz konuyu geçiştiriyorsunuz bak.
Arkadaşlar o
By the way de bu arada diyorum, aynı şeyi söylüyorum ama hiçbiriniz anlamadığınız için öyle devam ediyor.
Biz basmıyor.
Evet.
Paraşüt etmiyor.
şey Osman abiye oy
Köşeli.
By bu.
topluyoruz arkadaşlar.
Kaptan, ben bir şey sormak istiyorum sana müsaadenle.
Ama bu arada demezsen konuşamazsın.
Kaptan, bu arada ben sana bir şey sormak istiyorum.
Evet, dinliyorum şimdi.
Abi 0-5 Fiddlestick'e bizim 5-2 ADC'miz nasıl öldü daha demin?
Kardeşim bak, bu hayatta bazı şeyleri sorgulamaman gerekiyor. Sorguladığın an dudağından... Aa, biri benim kafama bir şey bırak. Oğlum o hasar ne lan? Bir dakika.
Kaptan geldim.
Yakalayacağım. Allah diyor. Yakaladım! Ananı avradını arkeo çeken Ninja Turtle mısın be?
Hadi.
Evet.
Çok iyi be! Oğlum çok keyifliydi ya. Bir de oynayasım var.
Yok yok, yeter kafi.
Yani. Neyse bu video, bu oyun bu kadardı yani.
Tutun
Burada hemen rünleri göstereyim mi yoksa hemen bitireyim mi? Hadi rünleri de gösterelim by the way. Bu arada demek.
By the way.
Bu arada rünler yenilmez, öptüm.
O arada dedi.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kaptan out.